Değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, geçtiğimiz günlerde Almanya'da Federal Meclis'ten onaylanan ancak Eyaletler Meclisi'nde onaylanmadığı için yürürlüğe girmeyen vatandaşlık parasıyla ilgili olarak önümüzdeki günlerde çok çok önemli bir görüşme sağlanacak. Eyaletler Meclisi ile Federal Meclis arasında bir arabuluculuk komisyonu bu vatandaşlık ücretinin, vatandaşlık parasının ödenmesi için gündeme getirilen yasanın onaylanması için Eyalet Meclisi'nin üyeleriyle bir araya gelecek. Kıymetli izleyicilerimiz, Eyaletler Meclisi'nde bunun onaylanmasıyla beraber bir Ocak iki bin yirmi üçten itibaren vatandaşlara ödenecek olan işsizlik parası artacak. Bunun yanı sıra işsizlik parası alanlara verilen haklar da genişletilecek. Maalesef bununla ilgili olarak şu anda Almanya ikiye bölünmüş vaziyette. Pek çok kişi bu paranın vatandaşlık hakkı olduğunu, mutlaka ödenmesi gerektiğini ifade etse de bazı kesimler toplumu tembelliğe ittiği gerekçesiyle bu yasa tasarısına karşı çıkıyor. Kıymetli izleyicilerimiz, şunu bilmemiz, görmemiz gerekiyor. Artık dünya eski dünya değil. Yeni bir dünya düzeniyle karşı karşıyayız. Koronavirüs, ardından da Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber maalesef ekonomik olarak insanlar, vatandaşlar büyük bir darboğazın içerisine girdi. Eskisi kadar rahat bir şekilde geçinmek artık söz konusu değil. Vatandaş zorunlu olan ihtiyaçlarını dahi karşılarken maalesef büyük bir sıkıntı içerisinde. Maaşı iki bin euronun altında olanlar, bunun yanı sıra emekliler de gerçekten çok büyük bir sıkıntı yaşamaya başladılar. Artan doğalgaz faturaları, elektrik faturaları, benzin fiyatları vatandaşın belini büküyor. Önümüzdeki günlerde Eyaletler Meclisi'nde tekrardan gündeme gelecek olan bu yasa tasarısının mutlak surette artık kanunlaşması gerekiyor. bir Ocak iki bin yirmi üçten itibaren de bunun yürürlüğe girmesini bekliyoruz. Kıymetli izleyicilerimiz, artık eskisi gibi alınan sosyal yardımları biriktirmek, eski sosyal yardımlarla Türkiye'de ev, araba, arsa, tarla almak gibi bir durum söz konusu değil. Vatandaş almış olduğu bu sosyal yardımlarla sadece ay sonunu ucu ucuna getiriyor. Hiç kimse aç açıkta demiyoruz ama bu sosyal yardımlarla ilgili olarak atılan bu adımın artık Eyalet Meclisi üyeleri ve Federal Meclis'teki buna karşı çıkanlar tarafından da görülmesi, duyulması gerekiyor. Bugün en ucuz market olarak bilinen Aldi markete gitmek bile lüks haline gelmişse, vatandaş temel gıda ürünlerini marketten gidip alacakken eli titriyorsa maalesef ortada ciddi bir sorun var demektir. Bizleri yöneten bu siyasetçilerin de bunları görmesi, duyması, artık bu yönde de adım atmasını bekliyoruz. Kıymetli izleyicilerimiz, bizim kanalımıza özel izleyicilerimiz için çok büyük fırsatta artık son günlere geldik. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli maaşı almak istiyorsanız bu büyük fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Özellikle çocuğu olan hanımefendiler, Yurt dışında mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkesin Türkiye'de emekli olma hakkı var. Bununla ilgili olarak Türkiye'ye artık gitmenize gerek yok. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz artı doksan, beş yüz kırk altı, yüz iki, kırk bir, kırk iki numaralı WhatsApp hattına ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Şu anda bu hattın başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap veriyorlar. Siz dünyanın neresinde olursanız olun Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan danışmanlık alacaksınız. Size randevu verilecek. Randevu günü WhatsApp üzerinden uzmanımızla görüntülü bir şekilde konuşacaksınız ve emekliliğinize dair ilk adımı atacaksınız. Ardından yine Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan sizin adınıza tüm müracaatlar yapılacak, dilekçeler doldurulacak ve S G K'ya müracaatınız yapıldıktan sonra emekli maaşınıza kavuşacaksınız. Onun için artık son günlere girildi. Bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Ve bunun için de danışmanlık için sadece yüz yirmi euro ödeyeceksiniz. Başka ek hiçbir ücret yok. Ne sonra ne de önce. yüz yirmi euro ödeyeceksiniz ve emekli olacaksınız değerli izleyicilerimiz. Danışmanlık adı altında başka hiçbir ücret yok. Bunun yanı sıra hanımlara yüzde elli indirim hakkı var. Eğer hanımlar eşleriyle beraber ya da bir arkadaşıyla ya da bir çocuğuyla beraber emeklilik danışmanlığı almak isterse yüzde elli indirim hakkı var. Bir kişi yüz yirmi euro, iki kişi iki yüz kırk euro değil, sadece yüz seksen euro iki kişi için. Aile indirimleri de var değerli izleyicilerimiz. Çoluk çocuğunuzun geleceğine dair, eşinizin geleceğine dair bir adım atmak istiyorsanız bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Aşağıdaki telefon numarasını kaydedin. Bunun için yapmanız gereken çok basit. Önce bu videonun altındaki abone ol tuşuna basıyorsunuz. Abone oluyorsunuz kanalımıza ve ardından da bu numarayı telefonunuza kaydedip WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atıyorsunuz ve geleceğinize dair çok çok önemli bir adım atıyorsunuz. Hayatta bir sefer olan bu emeklilikle ilgili çok çok önemli bu adımı atmanız için artık son günlere girdik. Bizden size tavsiye, mutlak surette bu fırsatı değerlendirin. Türkiye'ye bugün gidiyorum deseniz üç dört bin euro para harcarsınız ve sadece kanalımızın izleyicilerine özgü sadece yüz yirmi euro vererek bu danışmanlığı alacaksınız. Türkiye'ye gitmenize de gerek yok. Bugüne kadar bu büyük hizmetten istifade eden tüm izleyicilerimize bize göstermiş oldukları güven için çok çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam edenler var. Onlar da kısa bir süre sonra emekli maaşına kavuşacaklar. Şimdiden herkese hayırlı uğurlu olsun.